Mutfaktaki operasyondan herkese merhaba. Bugünkü operasyonumuzun adı lavaş. Lavaş için gerekli malzemeler: 3 su bardağı un, 1 su bardağı su, 2 çay kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı yoğurt. Tarif listesini paylaştım. Şimdi yapımına geçebiliriz. İlk olarak unumuzu yoğurma kabımıza alıyoruz. Unumuzun ortasını açıyoruz. Ardından suyumuzu ekliyoruz. Yoğurdumuzu ekliyoruz. Tuzumuz. Şimdi hamurumuzu yoğurmaya başlıyoruz. Hamurumuz kulak memesi kıvamında olacak. Kulak memesinden hatta biraz daha sert olabilir. Çünkü mayasız olduğu için hamur sertleşecektir zaten. Hamuru 5 dakika boyunca yoğurdum. Hamur pürüzsüz hale geldi. Artık bunu 10 dakika boyunca dinlenmeye alabilirim. Hamurumuz 10 dakika boyunca dinlendi. Şimdi tezgaha alıyoruz. Şöyle un serpiyoruz tezgahımıza. Hamuru şekil vermek için yoğuruyoruz. Yoğurduğumuz hamuru yumurta büyüklüğünde parçalara ayırıyoruz. Hamuru parçalara böldük. 9 tane parça çıktı benim hamurumdan. Şimdi yuvarlama işlemine geçiyoruz. Hepsini yuvarlak parçalar haline getiriyoruz. Hamurlarımızın hepsini ufak bezeler haline getirdim. Şimdi açma işlemine geçebiliriz. Birazcık un atıyorum altına. Elimizle şöyle bastırıyoruz. Çok fazla unlamayın arkadaşlar ya da çok fazla unla açmayın. Çünkü pişirirken unların hepsi yanacaktır. Merdane yardımıyla açma işlemine başlıyoruz. Hamurumuzu açtık. Hamurumuz ne ince ne çok kalın olacak arkadaşlar. Şöyle incecik bir hamur olması gerekiyor. Şimdi bütün hamurlara aynı işlemi gerçekleştireceğim. Ardından pişirmeye geçeceğiz. Pişirmeye geçerken ununu şöyle şöyle attırmanız lazım. Fazla ununu bu şekilde alabilirsiniz üzerinden. Tavamızı ocağımıza aldık. En büyük gözü kullanıyoruz arkadaşlar burada. Altını açıp tavamızı ısıtmaya bırakıyoruz.
Tavamız 30 saniye boyunca ısındı. Şimdi lavaşımızı pişirmeye başlayabiliriz. Arkadaşlar buradaki püf noktalardan biri şu. Sürekli harlı ateş gelmesi. Yani lavaşınızı kurutmadan harlı ateşte pişirmeniz gerekiyor. Ve sürekli alt üst yapmanız lazım ki lavaşınız kurumasın. Ben elimle çeviriyorum ama eliniz yanıyorsa tabii ki spatula kullanabilirsiniz. Lavaşım göz göz olmaya başladı. Arkadaşlar mayasız olduğu için bu direkt mayalı hamurlar gibi kabarmayacaktır. Sadece göz göz olacaktır. Arkadaşlar lavaşınızı yakmayın. Lavaş ince olduğu için zaten pişiyor. Pişmemiş algısı oluşmasın. Şu gözenekler oluştuysa, kızardıysa lavaşınız olmuştur. Şimdi bütün lavaşlar için aynı işlemi gerçekleştiriyoruz. Arkadaşlar son lavaşım da oldu. Şimdi sunum zamanı. Bugünkü operasyonumuzun adı lavaştı. Operasyon başarıyla gerçekleşti. Hepinize afiyet olsun.